Evet arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure'da modlu yükledim bu arada Happy Mod'dan. Görevimi yapıp 3. Tristopia biletimi de alacağım. Ondan sonra Kozmik Ayı'dan alacağım. Kozmik Chica çünkü Chica önemli bile değil. O neden? Ne yüzüyordu lan suda? Akrep miydi o? Götümüzü ısırmasın. Pardon bu arada. Anan. Neyse. İnelim şuradan. Buna tutunabiliyorduk biz. Dur bir saniye. Birkaç saniye verin bana. Ananı bacın. Of! Ya Beyla A'yı da gösteremiyorum ya size bir de. Ama öyle boktan yerlerdeler ki. Zaten ekrandaki bu garip tuş gibi şeylerden parmağımı anlayabilirsiniz ne yaptığımı. Ananı, bacını, kanını, kızını, sülaleni, süliyetini. Neyse. Bu arada benim sesim değişmiş ama. Oo! Çok güzel. Ne oluyor lan köşede? Şurada bak. Şurada. Yarın olduğu yerde. Köşede 4 yazıyor ya. 4 VR. Orada bende tek bende gözüküyor olabilir. Ama orada böyle montaj var ya bir tane. Köşede red yazıyor. Ondan sonra kırmızı bir lokma gibi bir şey böyle nokta şey yapıyor. Yok olup geri geliyor. Ondan var köşede şu an. Kayıttayım ya. Ekran kaydındayım. Düşme abi. Abim dur abim. Buraya geçelim abi. Tamam, açtık. Görev şeyimizi de aldık. Hadi koşalım bakalım şuraya. Kozmik ayı var mı? Tabii ki olmayacak. Olsa şaşırırım zaten. Hileli olduğunu nasıl kanıtlayabilirim? Göstereyim. Şurada Tristopia şeyi sınırsız.
Ben bir bombam. Neyse. Şimdi sizle birlikte Backrooms'a gideceğiz ama Backrooms'a özel karakter yaratmam lazım. Burada bir sürü KD'li karakterim var. Orada, burada, oraya gidince o, buraya gidince bu falan diye kaydettim. Son olarak da Backrooms içinkini yapacağım. Sizle birlikte yapmadım ama. Yani siz yokken yaptım. Video çekmezken yaptım. Kafa da ekleyelim. Saç yani. Yok lan saç değil. Kışlık başlık. O burada nasıl maskesi? Durun. Bekleyin. Ey, anime gözü var mı? <laughs> Çok güzel oldu. Kaydedelim hemen. Backrooms'a gitmeye çalışacağım şimdi burada. Durun bekleyin. Yanlışlıkla durdurdum pardon. Abi içimden geçiyor bu. Abi dur ya, abi dur ya, abi dur ya. Heh. Burada olacak, burada olacak, burada olacak. Şu yukarı çıkalım. Bu yukarıda olacak. Bakın. Düşeceğiz Backrooms'a. Düşsene. Heh. Düşüyor. Düş lan düş. Korkma. Aha geldik Backrooms'a arkadaşlar. Şimdi bu aradaki şeyi modlu da gösteremem. Bu modlu da gösteremem. Ama o siyah ayı genellikle burada oluyor. Çıkışın yolu da bak şu pati şey var ya. Var ya. Şu pati, bu patiyi gördüğünüz zaman gireceksiniz. Buraya gireceksiniz. Buraya girdikten sonra hemen yana buraya gireceksiniz. Sonra da buraya geçeceksiniz. Ondan sonra Bing Bong Backrooms yazınca buradan çıkışı bulmuş oluyorsunuz.
Yani artık belirtmeme gerek yok herhalde. Yorumlarda bir şey merak eden olursa hemen söylerim. Bilirsem yani. Nerede bu karayı? Yine Bing Bong. Neredesin ayıcık? Ayıcık karakta. Buralarda da değil. Umarım karşımıza şu anda çıkmaz da. Altın. Anam kim? Ananı. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ciddi çok korktum yani. Önüme bir Allah. Önüme artık konuşmayayım. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Korkmaya çalışacağım. Az önce korktum zaten. Aman kodumun piçi. Götüme ışınlandı şimdi. Ben de burada yalnız. Dur lan. O kusma emojisi neredeydi? Abi bekle, bekle, bekle abi. Kusma emojisi nerede? Kusma emojisini almadım mı ben? Kusma emojisi yok abi, şaka gibi. Bir şey çıkartmam lazım. Şu şeyi çıkartayım. Abi kusma emojisi yok. Ben ciddi körüm aman. Neyse bakın. Ezikken şey yapayım mı? Göstereyim mi size kendimi bak.
Bak. İnci. <laughs> Oğlum kağıt olmuşuz. Kağıttan araba içimizden geçiriliyor. Normalde geçilmiyordu lan böyleyken. Normalde geçilmiyor bizim içimizden. Bakın. Geçilmiyor normalde. Neyse hadi artık şeye dönelim. Ayı köyüne. Ayı köyüne döndükten sonra şimdi karakterimizi arcade'e getirelim. Arcade için şey kostüm. B, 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 B. Durun bir. Bir şey denemek isterim. Sadece bir şey deneyeceğim yani. Öyle çok fazla uzun bir şey değil. Ama dur. Ayı olayı. Gırdı. Kovanı bitirdiğimin videosunu istiyorsanız bu arada istediğiniz herhangi bir şeyi söyleyebilirsiniz yorumlarda. Ben yorumlara ara sıra bakıyorum. Ama yorum istediğim zaman bakıyorum yani sadece. Yorum istediğim zaman bakıyorum. Yorum istemediğim zaman atılan yorumlara bakmıyorum. Sorun olursa artık tüm yorumlara bakarım. Ama neyse. Arcade bizim şu anki konumuz. Arkadaşlar 2 saniye bekleyebilir misiniz? Siz bekleyin mi? Siz bekleyin. Oğlum sen niye nereye uçtun? Ben çünkü bastık güçlü gibiyim.
Arkadaşlar sular kesikmiş. Sular kesikmiş arkadaşlar. Abi bu arada tuvalete gittim az önce işte. O yüzden gördüm işte suların kesildiğini. Sizde kesikse zaten bu saatte kim izleyecek ki beni ya? Ben niye soruyorum, bu saatte kim izleyecek beni? En fazla Seda Nurlar izler. Neyse. Hemen başlayalım. Hileli oyunumuza. Bu çok kolay. Tek yapmanız gereken burada. Niye bu yer şey videoda oluyor? Durun, durun. Tamam. Ay. Ay kız, ay. Bunu böyle geçeceğim. Oha! Onlu combo yaptılar. Ayı. Şöyle. Gösterme, gösterme, biliyoruz. İzleyin şimdi. Durun, araba gerekmiyor. Arabayı dur. Bu arada şunu da göstereyim. Buradan buraya çıkabiliyoruz. Çıkalım. Bu arada kamera hassasını gördünüz galiba. Bakın motion blur böyle hemen hızlıca döndürüyorum ya ben. Hızlıca döndürüyorum ya. Böyle yavaş yavaş gidiyor böyle motion blur. Motion blur'u ayarlardan yapıyorsunuz. Seçeneklere basıyorsunuz oyunu durdurup. Ondan sonra en aşağı iniyorsunuz. Burada motion blur var. Motion blur'u hiçbir yapınca bakın daha kötü oldu. Ama böyle kötü yani. Ben o yüzden %100 yapıyorum. Baksanıza. Çok güzel. Ama bunun aşağısına niye bakılıyor? Bakın. Baksanıza. Dur. Bu tüpün üstüne çıkalım. Tüp diyorum. Malafatın. Ya bu ne ya? <laughs> Merhaba. Orospu.
Renkli bir şey katmadı ya. Hacker, hacker. Hacker da bir işe yaramadı ya. Posterize ne? Ha, posterize iyiymiş lan. Ananı. Üf, çok güzel ya, kaydet. Abi burada durmak biraz kolay. Çok kolay hatta. Bir de şeye de çıkabiliyoruz. Şuradaki piramit var ya. Onu zaten herkes biliyordur. Dünyadaki oyunu, bu oyunu oynayan herkes biliyordur. Bunun arkasında böyle bir şey var. Böyle bilmem ne logosuymuş. Ben de yeni gördüm. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir şey, herhangi bir challenge varsa yere değmeden bir şey yapılır. Yere değmeden onu yap bunu yap olur. Yere değmeden ay kurtar olur falan. İstediğiniz tüm her şeyi yazabilirsiniz yani. İstediğiniz oyundaki yapmamı istediğiniz her şeyi. Bir tek görevleriniz fazla zor olmasın yeter. Hadi. Bay bay. Durun bay bay. Bay bay yapacağım. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Dur nasıl bitiriyordu?